Ayhan abim. Arkadaşlar Ayhan abi bir tane yapıştırdı.
Kalkmıyor Özkan.
He? O kalkmıyorsa sen kalk. <laughs>
<laughs> Ben kalkarım. Balığa saygı değil mi?
Hadi bakalım rekoru kır. Yavaş pompala. Çok sert pompalama.
Merak etme. Şimdi boş.
Ne yaptı? Dipte mi burada?
He?
Dipte mi burada?
Orta suda. Tam salacaktım.
O saldı.
Çok mu açık kalama sence?
Yo iyi, boş ver.
He?
İyi, tatlı tatlı çek. Yani ben senin videonun açısından çekemiyorum. Yan duruyor şöyle.
Mecburum şu yaslanacak yer lazım bana.
Şuraya gel yaslan. Ya da gel buraya yaslan.
Sen geç öbür tarafa.
Şöyle yer değiştirelim. Bala görüyorum şu an elli beş metrelerde. Kendini sağlam al. Evet. Güzel bir çekim olsun.
Özkan.
Efendim.
Büyük biraz galiba.
Hadi hadi. Devam et. <laughs>
Bu ne lan?
Bu ne lan diyor.
O, harbiden bu ne?
Hala aşağı yükleniyor. Yüklen bakalım. Sarmayacağım.
Kalamayla hiç oynama.
Hı?
Kalamayla hiç oynama.
Oynamıyorum hiç. Hiç dokunmadım bile.
Şu şanssızlığını kır artık. Heh, tatlı tatlı.
Tatlı tatlı yapıyorum. Zaten hiç yükseltmiyorum. Şey yaptım. Gazını bir alayım da balığın.
Hı hı. Evet Ayhan abim hadi.
Diyorum canım.
Yoruldu herhalde.
He?
Yoruldu biraz değil mi?
Biraz yoruldu da şu anda ağırlığını hissediyorum balığın. Buna da basmaya çalışıyor.
Arkadaşlar karanlıkta kuzu avlama biraz zahmetli.
He?
Canlı yem kullanmıyoruz. Canlı yem olsa belki daha iyi olacak da.
Jig yapıyoruz.
Jig yapıyoruz, jig alıyoruz. Jig'den kastım ölü yemin içine ee, jig sokup ya da kurşun sokup dibe indirip hafif slow şekilde, bazen karışık vertikal şekilde jig yaparak balığı yakalamaya çalışıyoruz. Şu ana kadar aldığımız balıkların hepsi bu şekilde. Sabit beklemeden de aldık. Hava biraz bozuk bugün. Öyle dalga var. Sallıyor. Yoruldum Ayhan abi.
Yok.
Geziyor mu balık?
Geziyor.
Yüzeye yakındır o zaman.
Balığımız yaklaştı.
Yaklaştı mı?
yirmi metrelerde falan.
İyi.
Lider geldi.
Görüyorum balığı. Ayna verdi.
Şu şekilde. Teknenin altından çıkacak şimdi. Geldi. Kafadan mı yakalamış? Dur, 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 dur. Kafadan girmiş. Geri gel.
Evet arkadaşlar. Ayağına girdi.
Ayağıma girecekti az daha.
Çıkart telliyi çıkart. Telliyi çıkart. Telliyi çıkart.
Sonunda kurtardım.
Vallahi.
Ayağıma giriyordu.
Taşıyıcı iğne mi geçmiş balığa?
Aynen.
Hepsi girmiş zaten. Değil mi?
Evet, üçüncü de bana geçti.
Üç. <laughs> Estağfurullah.
Güzel bir kuzu. Genç bir kuzu.
Tut bakayım. Şöyle.
Balık kafasının üstüne yakalandığı için şu şekilde göstereyim. İğnenin biri tam gözünün üst kısmından kafaya girmiş. Dikkat et abi. İğnenin biri boşta. Evet.
Kuzumuz bu. Güzel bir kuzu. Genç bir kuzu. Ava devam. Ava devam ki.
İzlemeye devam edin arkadaşlar. Ne oldu Ayhan abi? Kalaman mı ötüyor?
Yakalandığını yeni anladı hayvanlar.
Adam oturduğu yerde balık yakalıyor ya.
Ben keyif adamım biraz. Severim keyfi.
Otur otur, devam et, devam et.
Ne diyorsun da?
Deniz iyice bozdu arkadaşlar. Gitmeyi düşünürken Ayhan abi biraz ikna ettim, biraz daha kalalım dedim. Balığı kendi yapıştırdı.
Heh, şimdi iyi oldu.
Ne oldu?
Nasıl bir balık bu ya?
Sana doğru geliyordur.
Bana doğru mu geliyor, ne yapıyor?
Sakin canavar. Aha. Kurtuldu.
Kurtuldu. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Ayhan abi?
Yok. Maalesef bu işler de böyle olabiliyor. Yapacak bir şey yok.
Bir bakalım çat.
Nasip değilmiş demek ki.
Takama bakalım bir. Ağır mı geliyor, kurşun var mı?
He? Var kuş, kuşum var gibi. Var var.
İnşallah sandığım şey olmasın. İğneler duruyor mu?
Üstteki iğne kopmuş. Kevleri nasıl kopar ya?
Hangi iğne gitmiş?
Orta iğne.
Hangisiydi? Sen Saltika mı?
Şey.
Kaşıma mı?
Kaşımanın sekizi.
Diğer iğne duruyor mu?
He? Diğer iğne duruyor.
Diğer iğne. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Saltıda şey, bu kevlir nasıl koptu ki?
Bilmiyorum. Acaba şey miydi? Başka bir balık. Dişli balık da olabilir.
Yok.
Köpek köpek de olabilir.
Yok ya, köpek işi değildi ya.
Bir ara balık sana doğru yüzdü ama. Kuzunun huyu değil.
Evet. Evet, kuzu pek bana doğru gelmez ama. Yani oldu. Nasip, nasip değilmiş ha.
Sağlık olsun. Kısmet.
Evet.
Aynen.
Ne olduğunu bilemedik. Görseydik gitseydi bu kadar üzülmezdik değil mi?
Aynen abi.
Görseydik iyi olurdu. Neyse, nasip değilmiş.
Aynen.
Başka avlara. Arkadaşlar, Özkan kardeşim yapıştırdı.
Ne dedim? Abi son atışım.
Ee, ipe asıldığını gö- gördüm ben, biliyor musun?
Aynen.
Durdur alacak dedim. Aldı.
Dönüyor hala.
He?
Dönüyor hala.
Şey mi? Saramadın mı? Şey ya, böyle yapıyor, ondan sonra geliyor yavaş yavaş. Ekranda gördüğüm balık belki daha.
Yavaş yavaş.
Evet. Gevşedi mi?
Biraz gevşedi de kendini saklıyor gibi sanki.
He?
<laughs> Kendini saklıyor gibi.
Evet, olabilir. Çünkü belli olmuyor. Bu da genç balık bence.
Aynen. Hadi canım.
Yaklaştı mı?
İnşallah bizimsin. Başta. Son on metre.
Lider geldi. O ne öyle ya? Evet. Evet arkadaşlar. Balık geldi. Oo. Parlıyor. Güzel balık.
Paket olmuş.
Paket olmuş vallahi. Evet.
Güzel.
Güzel balık.
altı yedi kilo gibi.
Evet. Genç balık. Yatır yatır üstün, üstün sakin olsun. Sakinlesin, ondan sonra al.
Oltayı açıver. Evet. <laughs> Güzel.
Güzel balık.
Evet. Limitleri de doldurduk böylece.
Aynen abi.
Şimdi avı sonlandırıyoruz.
Dönüş zamanına geçiyoruz arkadaşlar.
Dönüş zamanına geçiyoruz.
Dönüş yoluna geçeceğiz. Güzel bir av oldu.
Balık Delisi kanalına abone olun.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi takipte kalın.
Like atın, beğeni yapın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Herkese rastgele.
Avlarınız bol olsun. Hepsi trofe olsun.
Amin.